Sadakatsiz yeni bölümünde Sinan ile Asya birbirine gerçekten yakınlaşmaya başlarken Volkan deliye dönecek ve Asya'yı yeniden elde edebilmek için elinden geleni yapacak. Volkan'ın Asya ile barışabilmesi için de Volkan Derin'in ortadan kalkması gerektiğine inanacak ve Volkan Derin'i öldürmeye çalışacak. Üstelik Derin, Volkan'ın bu planından çok daha önceden haberdar olacak ve Derin ölmüş numarası yaparak bir süre ortalıktan kaybolacak, Volkan hakkında deliller toplayıp Volkan'ı ömür boyu hapse attırmak için elinden geleni yapacak. Yuva yıkanın yuvası olmaz demişler. Derin de şu anda tam olarak bunu yaşıyor arkadaşlar. Her ne kadar Asya Volkan'dan boşanıp kendi hayatını düzene sokmaya çalışsa da Volkan buna engel olmuştu. Şimdi sıra Derin'de. Derin aslında Volkan'la birlikte olarak hayatının hatasını yapmış olacak. Volkan Derin'e kaza süsü vererek öldürmeye çalışacak ve böylece Derin'den kurtulacağını düşünecek. Oysa Derin bu planı çok önceden keşfedecek ve üstelik Derin Asya ile de ortak çalışacak. Derin Volkan'dan kurtulabilmek için yine çareyi Asya'da bulacak ve Asya'dan yardım isteyecek. Asya da Derin'e bir iyilik yapacak ve Derin'le ortak plan yaparak Volkan'dan artık tamamen kurtulmaya çalışacaklar. Sinan ise gerçekten Asya'dan hoşlanmakta ve Asya ile önümüzdeki bölümlerde evlenmek isteyecek. Asya her ne kadar şu anda özellikle oğlu Ali için bunu kabul etmiyor olsa da Sinan ile daha sonra evlenmek isteyecek. Evet arkadaşlar, Sadakatsiz dizisinde siz neler yaşanacağını tahmin ediyorsunuz? Fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazın lütfen. Kanalımız Şok Oldum'a da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.